Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rushkz, bugün karşınızda ölümsüz bir şekilde ölmeyecek olan Tahm Kench yapıyoruz. İlk başta çelik yürek kasacağız. Ardından sonsuz neydi ya? Sonsuz sonsuz çaresizlik kasacağız. Ardından da ruh gömleği gibi yapabiliriz. Çünkü kalkan etkinin yüzde yirmi beş güçlenir. O kalkanımız bizim inanılmaz bir kalkan açacağız açtığımız zaman. Şimdiden videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Siz arkanıza yaslanın, çayınızı kahvenizi alın ve sadece videonun keyfini çıkarın. Arkadaşlar bir de şöyle bir isteğim var sizden. Özel bir ricadır. Videolarımızı izleyen yüzde sekseni abone değil. Eğer abone olursanız da çok sevinirsiniz beni. Ve şunu söylemeyi tabii ki unutmuyorum. Her zamanki yanımda Roste var. Seju aynı oynuyor. Karşımızda beş yüz seksen iki K Garen var bu sırada. İçimizden geçecek. Hadi bakalım.
Her yürekte bir açlık yatar.
Ee, Fizz var takımımızda. Yasuo A D C'miz var. Ne kadar güzel. Vay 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 vay. Ne kadar garip bir kostüm lan. Arkada taramalı tüfeği var. Şimdik. Tahm Kench sevdiğimiz bir adetimiz var. Adabı ölmeyi bilmez.
Göbek eşsiz bir damak zevkinin ürünü.
Ölmez abi bu karakter kolay kolay. Garen yok. Geldi. Büyük ihtimalle yardım etti şeye.
Hayatını adadığın düstur istediklerini gerçekleştirmene engel oluyor.
Bir küçük dil darbesi atalım.
Gel seni sevdiğine götüreyim.
Küçük dil darbesi. Bu sefer Tahm Kench'in ben seslendirmesine bayılırım.
Sonradan gurme gibi davranma.
Türkçe seslendirmesi bence en güzel karakterlerden biri. Hop. Allah Allah, o da vurdu ha. Kafamıza vurdu. Öp diye dillerim seni.
Hani sıcaklar nerede kaldı?
Dırırırırı. Öp diye dillerim seni. Na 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 na.
Bir ısırık daha.
Abi onu nasıl kaçırdım ben ya? Hüp diye dillemeye devam edeceğiz arkadaşı. Tamam, çok güzel. Elimiz açıldı.
En büyük günah açlığını inkar etmektir. Pek nefismiş.
Abo vurdu. Tutuştur yok ama ha. No tutuştur ha. Bu üstüme flash falan atar ha benim. Hop şöyle bir can yenilemesini engelleyelim. Oo çok da güzel ittin de.
Dünya bir yana, iştahım bir yana.
Şöyle bir, bir dil darbesi aynen. Can yenilemesini engellemek için arkadaşlar bunlar. Şimdi çünkü ben biliyorum Sejun benim gelecek. Da Q fullemeyeceğim.
Ver!
E fulleyeceğim çünkü videonun amacı farklı. Ee, totem attı şuraya. Hüp diye içine çek beni. Tamam güzel. Can doldurmasını baya baya durduruyoruz. Biz minyonumuzdayız abi.
Sofrayı bekletme.
Zaten şimdi çelik yüreği falan kastıktan sonra ay ananı yanlış attım ya. Ben tutuştura girecektim, yanlışlıkla şeye girmişim. Oha. Ne oluyor orada? Güzel kaçtın.
Dişimin kovuğuna bile gireceklerinden şüpheliyim.
Çok güzel. Güzel. Tamam, biz şimdi base'imizi atıyoruz. Çelik yüreğin hemen şu bir tane can içi eşyasını alıyoruz. Sonra videomuza tekrar devam ediyoruz.
Sofra.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen can itemi, bir tane can itemi aldım. Oha ya neler yapıyor. Allah Allah. Haseki'ye bak, bu yok ha. Haseki neler yaptı ya. Ee, bu adam büyük ihtimalle base'e döndü. Güçlü dil darbelerine devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Hakiki açlığı doyurmanın yolu yok.
Dilliyorsunuz. Dillemek abi. Bu karakterin amacı dillemek. Çok güzel. İnşallah Garen Maran çıkmaz oradan bir anda.
Eninde sonunda herkesin sonu nehrin dibi.
Garen nerede ya? Garen kayıp arkadaşlar. Garen yok. Ha öyle diyorsun. Böyle bir dilini atayım. Ne aldı ki o? Hmm.
Kıtlıktan çıkmışçasına tıka basa yiyelim.
Ay ananı satayım. Kalkanı çok kötü açtım arkadaşlar. Dil atalım da bir tane.
Ben tapa geleceğim ya. Onu ağzına alırsın, dillersin, keseriz.
Sefaletin olmaz tadına doyum olmaz.
Dillemeyi severim.
Bunlar YouTube'da yasak olan şeyler.
Ee,
Ha harbiden dediği an dilledi adam. İzliyorum seni. Yoksa. Yoksa. <laughs> Ananı avradını. Adam.
Dillerim dedim.
Adamın tarihi.
Ben dillemeyi ben dillemeyi beceririm dedim abi.
Tabii abi ben izledim yani, tek attı direkt.
Arkadaşlar ya bu karakter gerçekten çok basit bu sırada ya. Görüyorsunuz adam vurdu etti. Ben bir dil attım. İki kere E geldi zaten. E'yi bu sırada niye o kadar e, fulllediğimi anlamışsınızdır. Şimdi çelik yüreği hemen bizim hızlıca kasmamız gerekiyordu. Şuradan bir barikat alırsam var ya hayat çok zor.
Adamın flash'ı ultisi yok değil mi?
Ultisi yok. Tutuşturu yok. Flash'ını hatırlamıyorum.
Geldiğinde keser miyiz tekrar acaba ya?
Ultisi multisi yok aslında, kesebiliriz.
Tamam geliyorum hemen.
Ona göre dönmüyorum geliyorsa. Tamam. Şöyle dil atayım bir tane ona. Ee, senin ulti var. Okey. Bak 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 üstüme nasıl geliyor bak. Topat lan bu.
Oh. Bir dakika koşacak o sana. Her türlü koşacak. Koş kardeşim üstüne bak. Adama söylüyorum.
Bak şöyle dili de kaçırdım bilerek.
Adama emir veriyorum, koş üstüne.
Totem yoktu değil mi orada?
Yok yok, kontrol attım buraya, yok.
Tamam. Flash'ım var bu sırada, ben kaçarım. Aha. Oy. At ulti multi bir şey at. Oo. Flash'ı varmış. Çok güzelsin.
Her, her flash'ı olanı salsaydık kardeş.
Mükemmelsin. Allah Allah.
<laughs>
Racon da kesiyor.
Şey çukur versiyon iki nokta bir.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu saatten sonra beni artık öldüremez Mugaren Reis. Ben çünkü döneceğim.
Soframda kuş sütü bile eksik.
Yalnız bizim maşallah mid. Reis sen mi kastırdın bu midi?
Valla ben bir de iki kere gittim, adam <laughs> devam etti.
Abi benim iki yüz golda da ihtiyacım var ya. Ben dönmüyorum şu anda ya.
Hepsini yiyeceğim.
Çelik yürek bitecek arkadaşlar ya. Çelik yüreği ne kadar hızlı bitirirsek. Bak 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 yine geliyor bak psikopat. Oğlum sen akıllanmadın mı lan?
Bir daha keselim, bir daha keselim. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum Allah aşkına oyala, kestik onu. Geliyorum. Bana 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 bana. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bulandı.
Kestik onu.
Manam yok. Manam yok.
Selamünaleyküm birader, ne haber? İyiyim, sen de? İyiyim ben de. Tık tık.
Ah! <laughs> Herif havada öldü lan.
Atıyordu.
Şahitleri var.
Ez bu arada bayağı.
Adam çıldırdı ha. Yazık garibim ya. İttirelim de burayı hızlı aynen.
Ananı sikim, araba minyon kaçırdım. Aha. Biz yarrağı yedik.
Koy çabuk base'i koy. Base'i koy.
Bıraktım.
Kaçtı kaçtı.
Ölürsem öleceğim.
Dönüp bir soda
Hayır.
Bıraktım.
<laughs>
Yeah!
Tamam.
Son anda döndük.
Ez game bu arada bayağı.
gibi yemek.
Arkadaşlar bir tane de pembe alayım. Çok güzel zamana döndük be. Abi çelik yürek bitti benim arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım oynayalım. Üstüne sonsuz çaresizlik alacağız. Şampiyon çatışında her yedi saniyede bir yakın rakip şampiyon yetmişi bir hasar ve hasar yüzde iki yüz elli kadar eşler miktara can yeniler. Yani düşünebiliyor musunuz bu?
O eski tatlar.
Ben bu adamın üstüne oynarım otuz saniye sonra ultim var. Bu sefer tutuşturum olsaydı çok daha rahattım da. Neyse. Can sağlığı arkadaşlar. Ben tutuştur aldım bir anda iptal oldu, anlamadım ya. Yazık ya bu yone mone. Nerede lan bu? Bu kayıp he. Ha, burada geldi gördüm. Delikanlı. Kalbim dur atsın.
Onları acıyla yoğuracağım.
Ha, gel bakalım biraz yavaşalım. Biraz gel. Bak hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Ah be. <laughs> Hop!
Aha.
Soframda görmek isteyeceğim bir lezzet.
Verdi. Sen şimdi orayı itiyorsun, adam geliyor, bir daha kesiyoruz o adamı.
Oğlum adam yazık ya. Hiçbir şey yapmıyorum gördüğünüz üzere. Gerçekten bu kadar basit bir şampiyon. Tarihte yok ya. Bir çok at bir bu bence ya.
Soframda acının yeri başka.
Ya bu adam nerede ya? Az adamın ultisi var ya, ona dikkat edersin. Ultisini atmadı. Ne kadar ezik şey olsa da adam bitmiş olsa da.
Sen buraya doğru yürüsene. Şuraya doğru. Yani kuleye vur ama bir yandan yürü yani.
Yok ki oğlum adam. Adam A F K bıraktı.
Az.
Aha.
Aha. Tamam burası lose. Ağzına da alamıyorsun ya, tek sıkıntı o.
Ağzıma alamıyorum. Evet.
Aha. Ne yapıyor bu?
Ee, gaza geldi.
<laughs>
Baba benim kalkan falan yani çok.
Gel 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 gel. Benle gel, benle gel, benle gel. Ne olur benle gel.
Geliyorum.
Ananı. <laughs>
Geldim.
Tamam. Girecek.
Ananı sikim.
Ben attım. Çık çıkarttım. Tık bir daha stun.
Ah!
<laughs>
Baba kalkandan ölmüyorum ki ben.
Mükemmel bir şey lan.
Baksana. Hadi F F.
Aptalları
yirmi üçe beş abi, F F verecekler ya.
sunabilir.
Aha! Var ağzıma alırım.
Yiyelim.
Onu da onu da onu da. Almana gerek yok ağzına. Bunu keseriz.
Ah, tamam tamam kaçtı.
Ya da var mı?
Kaçtı kaçtı. Giremiyorum.
Harbi kaçmış.
Aha!
Buraya tekrar çıkıyormuş gibi yapıp girdik. Girdik girdik girdik.
Sanatlarındaki yozlaşmayı
Tık. Kestin o. Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Abi yapmayın ya. Yapmayın ya. Ben bir base mi atsam? Hadi atayım hadi.
Neyse. Sen bana bir mute çaksana oradan.
Ee, çakayım. Tık çaktık. Geliyorum Garen. Garen geliyorum Garen. Gel buraya. Emcükleyeceğim seni gel. <laughs> Emcükleyeceğim sizi. Hoppa dil darbeleri. Hop. Hop.
Yani.
Çok üzüldüm ya. Gerçekten çok üzüldüm.